Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki'de yine mod serverine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine güzel bir mod ile sizlerleyim. Otobüs modumuz Mercedes üç yüz iki ile sizlerleyim. Eski vazgeçmez otobüslerden biri, Ankara eski plaka, şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi havalı kornası, normal kornası, e, kapılarımız falan açık, işte jantlarımız yanaklı, eski tip. Böyle bir sesi mevcut. Çok güzel, böyle dörtlerimiz falan açık tabii ki. İç kısmına geldiğimiz zaman şöyle göstereyim. Koltuk oturma şeklimiz biraz garip. E, direksiyonumuzu yine kendime göre ayarlamaya çalıştım. Orada işte kartlarımız var. Yolcularımız yok tabii ki. Almaya doğru gideceğiz. Dörtlümüzü kapatalım. Kapımızı da kapatalım, yola çıkalım. Tamamdır. Gideceğimiz yer arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ankara Sinop arası bir yolculuk yapacağız. dört yüz altmış yedi kilometrelik bir yolculuk olacak. Çalıştıralım. El frenimizi bırakalım. Bizde eksi olarak bir de ventil sesi aktif. Ee, ondan dolayı da bu kadar yaylanıyor olabilir. Normal modda da böyle olabilir. Onu tam olarak bilmiyorum. Denemiş olacağız. Ee, bu arada Ankara'da olduğumuz için arkadaşlar ufak tefek kasmalar olacaktır burada. Aynen, ventil sesini duydunuz. Kaçtan geç, geçerken falan geliyor. Öyle ekstra bir şey. Kırmızı yanması sorun yok. Tamamdır. Şöyle kaçalım. Böyle buralarda F P S'imiz bayağı bir düşüyor. kırka elliye kadar. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum. Buradan sonra rahatlayacaktır illaki. Sinop'a gitmem sebebim de arkadaşlar Sinop'a e, gitmemişiz. Keşfetmemişiz yani. Onu da aradan çıkarmak olacak. Dayı sen yol vermese ben yolumu alırım. İşte burada otogardan kaynaklı mı nedir? Ta yirmiye kadar F P S'imiz düşüyor. Ama işte orayı geçtikten sonra sorun olmayacak arkadaşlar inşallah. Bir daha bir dönüş yapacakmışız.
Görmüş olduğunuz gibi tın tın gidiyoruz. Yol çalışması. Şimdi yavaştan düzelecek derken bir daha dönecekmişiz. Gerçi dörtte döneriz. İşte bu F P S sorunu bilgisayarımın kötü olmasından, haritadan kaynaklı ıvır zıvırlar. Şöyle bir kaçalım. Birazdan kendine gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle dışarıdan bile göstereyim. Ya Ankara plak olduğu için Ankara'da başlatmak istedim. F P S'te bu sorun olduğunu bile bile yaptım. Yapacak, yapacak bir şey yok. Hiç biz buradan da gidebiliriz de düz de gidebilirdik. Tali yolları açık olduğu için ben de evet, işte böyle buralara girmezsek trafiğe kalmazdık. Tali yol açık olduğu için şöyle kaçalım. beşinci vites, altı vites manuel arkadaşlar. Ee, mesela F P S'imiz anca anca kendine gelmeye başladı. elli iki F P S. Güzel güzel. Arada böyle ventil sesi geliyor düz yola gelmese bile. beşinci vitese döneriz buraya, sorun değil yani. Yaylanmasını falan görü-, görüyorsunuz zaten video, e, bu yüzden var. Bu arada altmışlarda çıktı F P S'imiz şimdi düzeldi, sorunsuz. İlk başlarda yapacak bir şey yok arkadaşlar F P S'e, çünkü ekstra bilgisayarım yavaş ve Türkiye arasında böyle bir sorun var.
Tabii yol şu aynada bir sıkıntı var. Siyah nokta niye var bilmiyorum. Ondan dolayı bazı yerleri göremiyoruz. Şöyle bir tık kapı açalım. Açık kalsın. Şöyle devam edelim. Ha, şimdi yetmiş F P S'te mesela oynayabiliyoruz. Ya modda F P S düşüklüğü yok aslında ama işte Türkiye haritası eksi benim bilgisayardan dolayı böyle bir sorun oluyor. Sağdan sağdan gidiyoruz. altıncı vites. Şöyle yine sinyalimizi verelim. Göstergelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Eski tip sinyalimiz gördüğünüz gibi içine gidip geliyor. Hızımız, kornalarımıza basalım mesela. altıncı viteste böyle zaten dört yüz kilometrelik bir yolcumuz olacağı için uzun tutmamaya çalışacağım. Şöyle kapımızı kapatalım. Yalıtım önemli. Kornaların hepsi güzel zaten. Selektörümüz de güzel. Böyle maksimum yüz yirmiyi belki görebiliriz. O da maksimum. Ee, biraz ağır hızlanıyor malumunuz eski araç. Ama güzel yani, otobüs modu seviyorsanız oynayabilirsiniz. Şu anda yüz on beşi göreceğiz. yüz on beşteyiz. Böyle güzel. Biraz şey, e, tuhaf geldi bana. İç oturma şekli ilk başta bayağı aşağıda geliyor. Koltuk bayağı aşağıda oluyor. Kendinize göre ayarlarsanız bile maksimum. Yani ben bu şekilde ayarlayabildim kendime göre. E, garip bir oturuş tarzı var. O da size kalmış artık, nasıl ayarlarsanız şeyinizi. Biraz dışarıdan söyleyeyim. Yaylanmayı görüyorsunuz zaten.
Yani dışarıdan bu kadar zor oluyor ama böyle göstermiş olayım. Yanaklarımız, fırfırlarımız gayet güzel. Bu arada yüz yirmi bire kadar gelmişiz. Sinyalimizi verdik. Güzel şekilde döndük. E, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. TikTok ve Instagram hesabımızda zaten, e, profillerimizin hemen isimleri açıklamada çıkıyor. Ekranda da çıkıyor. Oradan da takip edebilirsiniz. Abi, emniyet şeridinden biraz kaçamak yaptık ama yapacak bir şey yok. E, şöyle sola doğru. Niye önümü kırdım mesela arabacı abi, söyler misin? Çok merak ettim. yüz yirmiye kadar görmüş olduğunuz gibi rahat rahat gidebiliyoruz. <clears throat> Allah Allah, ayarlarda bir şey oldu herhalde. Normal bakayım. Sesi de full açık ama çalmadı. İşte bunu açacaksın radyonu, böyle müziğini dinleye dinleye gideceksin. iki yüz seksen altı kilometrelik bir yolculuğumuz var. Yine güzel geldiğimizi düşünüyorum. yüz otuza kadar çıktık çünkü hız olarak. Yani görmüş olduğunuz gibi frenleme gücü de bayağı iyi. İşte bazı yerlerde F P S sorunu da yaşamasak çok çok güzel olacak ama işte bilgisayarımız el vermiyor. E dayı ben zaten buradan dönecekmişim, şöyle yapayım. Niye kendimi zora sokayım ki? Göbekten dönüp niye U yapacağım? Görmüş olduğunuz gibi kısa yoldan devam. Sesini de göstermiş oldum o kalkıştayken. E, rolantideyken sesi daha güzel. Durduğumuzda yine dinletirim. Bu arada Karabük'ten çıkmış bulunuyoruz. Daha girmeden çıktık zaten.
üç attık, beş alacaktık. Mazotumuz falan her şeyimiz var, gayet güzel. iki yüz elli kilometre ile hemen gider geliriz zaten. iki yüz altmış beşmiş hatta. Güzel modlar denk geliyor arkadaşlar böyle sunucumuzda. Ayrıca diğer kullandığım modifiye modları falan hep L E D modları hep sunucumuzda mevcut. Ee, ben asker dolur isem sunucumuzdaki moderatör abilerimiz ve kardeşlerimiz zaten, e, modları güncelleyecektir. Hop ne güzel kayıyor. bir elli falan geldiği zaman güncelleme yapılacak modlara. Her mod güncellendiğinde sunucumuzda güncellenecektir. Ben olsam ben yaparım ama ben büyük ihtimalle olmayacağım gibi gözüküyor. Belki siz bu videoyu izlediğinizde benim askerlik belli olmuş olacaktır. Hatta at boşa ya. Yine güzel yollara doğru gidiyoruz. Ah böyle virajlı yollarımız da ileride görmüş olduğunuz gibi. Hop, yine virajlı yollarımızda bayağı şeyiz. Ha, şuraya girdiğimiz zaman sorun yok.
E, bu arada arkadaşlar bu videoda kar modunu görmüş olduğunuz gibi aktif etmedim. Son iki videomuzda bayağı kar modu aktif etmiştik. Gereksiz bir karmaşa oluyordu. Yani şehri göremiyordum daha açıkçası. Grafik olarak yine, e, ücretsiz bir mod olmasına rağmen güzeldi ama tabii ben sizi yine bir geçeyim de. Tabii yine ben seni de geçerim. Hop çok güzel. Neyse azıcık şöyle birazcık basa basa gidelim. Öyle kolay kolay da yoldan çıkmıyor görmüş olduğunuz gibi şey yok. Şöyle basalım. Bir tık farımızı açalım. Evet, gelenimiz gidenimiz yok. Güzel güzel geçiyoruz araçları. Bu aralar buraya hiç gelmem için ilk defa şey yapmış oluyoruz. Keşfetmiş oluyoruz. O yüzden zaten seçtim videoda da. Yine görmüş olduğunuz gibi virajlara güzel güzel giriyoruz derken yavaşlamamız lazım. Ee, yüz altmış beş kilometremiz var. Ay sonuçta ilk şeye geldik. Bartın'a gelmişiz. Bartın'a bizi izleyenlere selam olsun. Bartın'a görmüş olduğunuz gibi keşfetmemiştik. Keşfetmiş olduk. Hop, görmüş olduğunuz gibi makas makas devam. Direksiyon seti olunca bu hareketleri yapmak daha kolay oluyor. Mouse'da da bu kadar hareket deniyordum ama olmuyordu. Evet, uça uça devam. Orada tıra dokundurdu tabi. Normalde yapmam da hızım kesilmesini istemediğim için normalde düzgün süren biriyimdir.
Yine görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi yüz yirmi basa basa gideceğiz. Atayım burada, boşa zaten dönecekmişiz. Ben şuradan kaçarım. Hem gelenimiz gidenimiz de yok. Amasya'nın oradan geçiyoruz. Bu Amasya da hiç gelmemişim madem. Buraya da gelseymişim iyiymiş. İşte bu keşfetmediğimiz yerler çok az vardı Türkiye haritasında. Bunları da keşfetmiş olduk. Evet, caminin oradan geçtik. Ben burada mecbur yavaşlayacağız. Sağımıza solumuza bakacağız. Karşıya geçmemiz gerekecek. Dayı sen beklenene göre biz de şuradan döneriz. Bak, çok güzel bağlandığımı düşünüyorum. Bir tık daha farımızı açalım. Dörtlü açtık yanlışlıkla. Güzel, yüz kilometre kaldı. Hızlı hızlı bitirmiş oluruz. Yani güzel bir sürüş olduğunu düşünüyorum. Gün batımı, gündüz falan derken Ankara'dan buraya işte bir başta F P S sorunu olmasa daha zevkli olacak oyun tabii ki ama onu da yapacak bir şeyimiz yok. Elimizdeki imkan, elimizdeki bilgisayar bu. altmış beş F P S alıyorum bu arada, F P S konusu gelmişken. Attım boşa. Opçi'ye de gelmişiz. Basalım basalım.
Geç, odunlarım niye açık benim? Dörtlüyü kapat. Seyirde atacaktım, atamadım. kırk dokuz kilometremiz kalmış. Çok da güzel yaylana yaylana gidiyoruz. Videolarımıza arkadaşlar destek olmak için abone olup like atıp yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Özellikle ben askerde yokken destek olursanız çok çok sevinirim. Sinyalimizi verelim. Atalım boşa. Yine güzel bağlandık yolumuza. Düz de gelebilir, getirebilir bizi de ara sokak, ben de tali yollar açık olduğu için ara sokaklardan falan gidiyoruz. Daha ilginç, daha güzel oluyor. Böyle yaylanması falan, hatta döşemelerini falan şey yaptım. İşte alta bakamıyorum. Birden böyle kapanıyor. Heh. Çantası, işte tüpü, çöp kovası, koltukları falan her, her şekilde mevcut araçta. At altıya. O ne güzel gece de sürmüş olduk aracı. E mesela bizi içeriden dolaştıracaktı. Biz şimdi düz gideceğiz. Mesafemiz az-, azalmış olacak. Sinop'a da gelmiş bulunur Sinop. Dayı bu kadar yavaşlamana gerek var mıydı? Gençler Sinop'ta nereye işaretlediğimi bilmiyorum da bir tane boşluk bir yerde durur. Videomuzu bitiririz. Zaten hızlı geldik. Ha, sektör şimdi atabiliyorum. Gerçi dışarıdan atamıyorum herhalde. Ee, Sinop'u da keşfetmiş bulunmaktayız. Ben döneyim şöyle otogara doğru girelim.
Şöyle gayet de güzel bir sefer oldu. Güzel geldiğimizi düşünüyorum. Arkadaş ağaçlardan yolu göremiyoruz ki. Çıkıyor mu şu anda ben Sinop'ta anlamam ki. Aynen içeri girecektik, girmedik, çıktık. Neyse şurada bir yerde bitiririz. Aynen şurada bitirelim. Ah, tamam. Şu anda Royalty'de boşta bu ses geliyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde sesi mevcut. Duralım. El freni çekelim, stop edelim. Otogarla beraber videosunu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de E T S iki videomuz bu kadardı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Güzel bir mod olduğunu düşünüyorum öncelikle. Ee, çok, e, zevk aldım ben sürerken. Çok da memnundum. İlk başta Ankara'daki F P S sorunu dışında videomuzun da güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.